Az siktir. Bekle. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Hop meme. Hop pipi. Bu pipi.
Bacak ya.
Ya ama çekilsene oradan.
Wow.
<laughs> Hey amına koyayım.
Orada gelirsin gelirsin gel.
Geldin Kordi. Hadi Kordi'm. Kordi, Kordi tipe bak ama. Vurmayacağım. Vallahi vurmayacağım.
Bana para ver.
<laughs> Ya git yaklaşma.
Yanlışlıkla bir daha bastım kaldı.
Abi bu nasıl bir perspektif baba? Benle alakan yok senin.
Allah'ım ne olur ya.
Patlama! Ya oğlum bak ben bu çekici sökerim.
Oo.
Harbi bu oyunun yapımcısının.
<laughs>
Sakin sakin.
O kadar da değil ya.
Sakin. Amına
O kadar da.
Hey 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 hey.
koyayım senin gibi baloncun.
Full.
Nemesis is out.
Ben öldüm.
<laughs>
Sıra bende. Bekleyin.
Tamam bekleyin abi
Hop.
Zaten
geliyorum.
Hop. Hop bu kadar ya. Şuraya dur şu.
Bekle bekle geliyorum, ben de geliyorum.
Aa bak! Oğlum ben salak mıyım? Ben salak mıyım? Ben salak mıyım? Ya yorgun yorgun oynanmaz bu oyun arkadaşlar ya. Bu oyun kafa patlatacaksın. Biraz düşüneceksin böyle oyunlarda yani anlatabiliyor muyum bak.
Abi ilk başta onu dedim, gece zor bu oyun.
Evet bu, bu gece oynanacak oyun değil. Bu böyle dinçken, libido yüksekken, böyle hissiyatlar falan dim, dimdik olacak.
Ha. Demir gibi olacak demir.
Mızrak gibi bakacaksın ortama.
Aynen öyle.
Aynen öyle bak. Şu an hissettim bak o mızrak deyince bir canlandım bak.
Geldi bak geldi geldi mızrak geldi.
Kafası... <laughs> Ay amına koyayım geldi gerçekten geldi. Ah! Ah! Ah!
Dört kişi takım mı nasıl? Abla.
Ben ne yapıyorum?
Vurmayın. Hiçbir şey yemedim.
Yapmayın ya ama.
Hmm, hmm.
Ben galiba gerizekalıyım, gelemiyorum.
Tamam tamam gel. Gel hadi gel.
Estağfurullah. Ananı sikeyim.
Abi.
<laughs> Geldik full yardıma.
Sağ olun.
<laughs> Ya atla buraya. Kırmızıya basacaksın. Heh, çok güzel. Uyumayın. Aman koyayım. Güç, zeka, çeviklik, kung fu. Hepsi sende.
Abla onlar düşecek biz.
Ya ben...
Ah! <laughs> Aman koyayım mal mısın ya Tukan?
Amına koyayım.
Bak vurmayalım tamam mı birbirimize?
Tamam vurmuyor. Ya, <laughs> ya senin ben de düştüm.
Ya beni bırakma.
Neyi bırakma?
Hani lan checkpoint?
Vallahi burada la. Gel benim yanıma.
Bak!
Vurmayın lan, vurmayın.
Kıpraşmayın!
Tamam durun.
Arkadaşız, arkadaşız vurmayın.
Arkadaş öyle değil bu.
Ya of!
Amına koydum seni.
Arkadaş değil miyiz? Arkadaş değiliz.
Of!
<laughs> Salak biraz.
Ya ben düştüm ya kendim.
<laughs> Bak
Arkadaşız tamam.
Tamam hadi.
sikerim sizi. Kordi. Kordi. Ah yarraydık.
Amına.
Arkadaşız, yapma. Yapma. Yandan atlayacağız galiba.
Ama seri atla geliyor belalar.
Atlayamadım.
<laughs>
Ya.
Ya atla lan oradan. Ne duruyorsun gibi orada? <laughs>
Ya.
Nereye atlıyoruz buradan? Nereye atlıyoruz?
<laughs>
Mert karşıya atlar mısın?
Nereye karşıya ya?
Arkana amına koyayım. Bak arkana, nereye bakıyorsun?
Bana gel, bana bana.
<laughs> Yavşak. Ya bak.
Ha.
Ya Kordi.
E şimdi ne yap?
Ay.
Orayı anlamadım ya.
Boy. Yeah boy. Ya oğlum kolay ya. Şu ya.
Hayır hayır, zıplatan şeylerden sonrası.
Abla bana vuracağım diye düştü da.
Ya senin ben açını sikeyim bu oyun ya.
Hayır vallahi.
Canın sağ olsun.
Çok ayıp ettin.
Mert'in oyunculuğu şaka mı? <laughs>
Ah. Salak Fulya.
Ya siz mal mısınız? Niye orada bekliyorsunuz lan?
Staminam bitti.
Kafanız mı yok oğlum?
Staminam bitti.
Arkamdan atlayamayın, ben panik
Bu
Staminam yok daha,
oluyorum.
ekibin çıldırtıcılığı şaka mı?
beklemek zorundayım.
<laughs>
Oğlum nereye gideceğiz lan bu oyunda?
Aa.
Beni görüyorsunuz mu? Herhalde buradan.
Gelme dur, gelme gelme.
Ya gelmeyi dur ne?
Staminam yok, staminam yok, staminam yok.
Arkan zaten.
Kurdu seni döverim.
Çok ucundaydım.
At artık şu orospu çocuğu kafanı kafasının içini sikeyim beyinsiz oç. Atmıyor ya.
Yükselirken at abi şey E'yi. Zaten o yükseldiğinde istemiyor.
Atmıyor. Atmıyor.
E ben atıyorum.
Oh, orada.
Abi niye şimdi atıyor bu ya? Allah Allah. Oğlum bak harbi kendimi sikeceğim birazdan ya. Pro gamer. Pro gamer.
Aa geldi vallahi geldi.
At orospu çocuğu. Şu kafayı at artık. Oğlum bak.
Kafayı, kafayı atmasan gelmiştim bu arada, senin haberin var mı?
Bir şey söyleyeceğim.
Tuğkan.
Efendim.
Tuğkan kafayı atmasan gelmiştin.
Efendim. Arkadaşlar bir dakika durun. Siki söndü amına koyayım.
Z- Z- Niye bıraktın?
Bırakmadım mikrofon. <laughs> Bir dakika dur. Bir dakika sakin.
Tugan abi yanımıza geldi. Tam buraya geldi, kafaya asılın, tamam mı? Asıl, asıl kafaya asıl.
Oha! Oha!
Kafaya asıl. Kafaya asıl.
Oha oha ya.
Amına koyayım kaçınız ikili zıpladı lan oradan? Alın lan bunu. Aa, çıkamakanaka aa.
Ben bu arada ikidir denk geldim ha.
Kapanmaz yarayım.